Sayın Bahçekapılı, NATO'nun ne işi var Libya'da deyip 2 gün sonra NATO'ya asker göndereni ben tek geçerim. Sabahtan Ofer'le görüşmedim deyip öğleden sonra görüştüğü ortaya çıkan başbakanı tek geçerim. Bir başbakan iki Erdoğan diye internete, Facebook'a, Twitter'a bakarsanız en fazla izlenen videoyu ben tek geçerim. Hatta hatta dünya siyaset tarihinde bir ilki ben tek geçerim. O ilk ne biliyor musunuz? Dünya siyaset tarihindeki bir ilk şu. Kendi konuşmalarını bu ülkenin gençleri bir başbakan iki Erdoğan diye bir video yaptırıp internette bunlar dolaşınca kendi konuşmasına yasak getiren başbakanı tek geçerim ben. Bakın, bakın bu millete 1 Mayıs'ta dediniz ki orada çukur var, orada çukur var. Havayı kirletmekten başka bir işe yaramıyorsun. Sadece karbondioksit çıkarıyorsun.
Sayın Bak lütfen.
Havayı kirletiyorsun. 1 Mayıs'ta çukurlar var. İnsanlar çukura düşecek dediler. 15 gündür o çukura düşen bir tane insan var mı? Ama siz 15 gündür diktatörlük, zorbalık, faşizm, yalan çukuruna düştünüz. Vatandaşa pusu kurdunuz. PKK'lılara bile al silahını göm, çık git, görmeyeceğim sizi dediniz. Taksim'deki insanlara o muameleyi bile çok gördünüz. Ya arkadaşlar bu ülkede Dolmabahçe'deki caminin imamı size şunu gösterdi. Tayyip korkusu mu, başbakan korkusu mu, Allah korkusu mu? Helal olsun o imama ki Allah korkusu daha ağır bastı. Sizden dileğim, sizden isteğim inşallah sizde de o Dolmabahçe'deki imamın düşündüğü gibi Allah korkusu ağır bassın diyorum. Kafası kıyak olmak yalnızca içki içmekle olmaz. İktidar sarhoşluğu da adamın kafasını kıyak yapar. Siz gerçekten memleketi kıyak kafayla yönetiyorsunuz. Pislikler, ayyaşlar, alkolikler. Sonra da kendisine küfredilince niye bunlar başbakana küfrediyor? Başbakanlara küfredilmez. Ama başbakanlar da küfretmez. Şimdi yalan konuşuyorsunuz ya. Yalan, açık açık yalan. Camide bira içildi diyorsunuz. Müezzin diyor ki içilmedi. İmam diyor ki içilmedi. 22. dönemde beraber milletvekilliği yaptığımız milletvekili Süleyman Gündüz diyor ki içilmemiş. Araştırdım diyor. Türk bayrağı yakıldı diyorsunuz. İşiniz gücünüz yalanla, camiyle, dinle, imanla milleti yönetmek istiyorsunuz. Bir insan cami üzerinden nasıl yalan söyler ya?
Birazcık vicdanı olan birisi, birazcık bu konularda toplumu düşünen birisi nasıl yalan söyler? Değerli arkadaşlarım, faiz lobisi yok, anladıkları dilden konuşuruz. Bizim anladığımız dil özgürlüklerin dili. Bizim anladığımız dil demokrasinin dili. Bizim anladığımız dil cumhuriyetin dili. Başbakanın dili ne biliyor musunuz? Başbakan Karadenizli ama Lazca bilmiyor başbakan ama Tomaca biliyor. Başkan Copça biliyor başbakan. Gazca biliyor, Tomaca biliyor. Başbakanın dili bu. Yani şu çocuklara, şu gençlere sevimli, 60 yaşındaki bir insanın, ülkeyi yöneten bir başbakanın dili mi bunlar? CHP zihniyeti pisliktir diyor. Zihniyete, lafa bakın lafa. Neresini düzelteyim bunun? Neresini düzelteyim? Ağzından pislik akıyor derim bunu ancak söylesem söylesem. Bunun neresini düzelteyim ben? Bu zihniyet değişmelidir.
Sayın İnce lütfen.
Bu üslup değişmelidir. Bunların tek sorumlusu Başbakan Recep Erdoğan'dır. Bu ülkede polisler emekli maaşları çok düşüyor. Bunları düzeltelim diye önerge veren, bu konuda uğraşan biziz ana muhalefet partisi olarak. Biz yine o polislerin özlük haklarıyla ilgili kanun teklifi orada duruyor. 3 tane. Eğer siz çok düşünüyorsanız polislerin ekonomisini, özlük haklarını, gelin hemen onları İçtüzük 37'ye göre 45 günde geçmiş zaten üstünden. Gelin onları hemen indirelim, kanunlaştıralım. Bir diğeri Hatay 4 yolda sizin milletvekilinizin oğlu polisleri hizaya soktuğu zaman polisin onurunu kırdınız. Onu küçülttünüz. Onu aşağıladınız diye o polisleri savunan biziz. Ama kimse kusura bakmasın, kimse kusura bakmasın. Alsancak'ta, İzmir'de 15 yaşındaki kız çocuğunun saçını tutan polisi savunamayız biz. Onu da yüreğimize yazdık. Onun hesabını da zamanı gelince göreceğiz. Hep birlikte. Ama hiç kusura bakmayın. Hiç kusura bakmayın. Bugün o çocukların gözüne gaz bombası atan, eve gaz bombası atan, onların 15 yaşındaki çocukların kafasına copla vuranlar bizim memleketimizin polis amcaları olamaz. Onlar olsa olsa son 10 yılda AKP'nin işe aldığı militanlardır. Onlardan da zamanı gelince hesabı soracağız. Yanlış yaptığı zaman polisin karşısına geçeriz.
Doğru yaptığı zaman savunuruz. Onlar da fakir fukara çocukları, onlar da bu memleketin evlatları. Biz ön yargılı değiliz. Yanlışa yanlış, doğruya doğru deriz. Ama siz şunu çok iyi biliyorsunuz ki o 15 yaşında çocukların kafasına jopla vuranlar sizin döneminizde işe alınmış militan polislerdir. Onlardan da hesabı gün gelince soracağız diyorum. Hepinize teşekkür ediyorum.